Şimdi kardeşler, hani hep Kur'an Müslümanlığı, Kur'an'da İslam deniyor ya, bunların söylemleri bu şekilde. Yani bize Kur'an-ı Kerim yeter diyorlar ya. Evet, size Kur'an-ı Kerim yeterse alın size Kur'an-ı Kerim'den bir ayet. Allah Subhanahu ve Teala Ali İmran suresinin 31. ayetinde diyor ki, de ki eğer Allah'ı sevdiğinizi iddia ediyorsanız, Allah'ı seviyorsanız, evet, yani ister hadis inkarcılar olsun, ister akıllarını ilah edinmiş olan akılperestler olsun, ister başkaları olsun, kim olursa olsun fark etmez, her biri Allah Subhanahu ve Teala'yı sevdiğini söyleyecektir. Allah Subhanahu ve Teala'yı sevmiyorum diyen veya Allah Subhanahu ve Teala'yı sevmeyen bir insanın Müslüman olması gibi bir durum söz konusu değildir kardeşler. Ve her birimiz Allah Subhanahu ve Teala'yı sevdiğimizi söylüyoruz. Bu noktada Allah Subhanahu ve Teala bize bir şart getiriyor. Nedir bu şart? De ki eğer Allah'ı sevdiğinizi iddia ediyorsanız bana tabi olun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Evet, Allah Subhanahu ve Teala'yı sevmenin şartı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a itaat etmektir. Onun emrettiklerini yerine getirmek, onun nehyettiklerini de ondan sakınmaktır. Evet, Kur'an Müslümanları, hani sadece bize Kur'an yeter diyen insanlar Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a nasıl itaat edip Allah Subhanahu ve Teala'yı sevdiklerini iddia edebiliyorlar? Bunlar Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan gelen hadislerin her birinin uydurma olduğunu, Aleyhisselatü Vesselam'dan 200 yıl sonra veya 400 yıl sonra birileri tarafından oturup yazıldığını iddia eden bu insanlar hangi hallerinde peygambere itaat ediyorlar? Onların yapmış oldukları tek bir tane fiilde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetidir. Bunu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam yaptığı için bizler de bu şekilde yapıyoruz dediklerini görebiliyor muyuz? Hayır, göremiyoruz. Biz Kur'an-ı Kerim'den bu şekilde anlıyoruz. Biz Kur'an-ı Kerim'den böyle bir hüküm çıkartıyoruz. Dolayısıyla bizler bu dini bu şekilde yaşıyoruz demekten başka da hiçbir şey yapmıyorlar kardeşler. Bunlar peygambere itaat etmeyen ve Allah'ı da sevmeyen, Allah'ı sevgi iddialarında yalancı olan, bu iddiaları geçersiz olan ve İslam dışı müşrik ve kafirlerdir. Zaten hadisleri inkar ettiklerinden dolayı otomatikmen kafir oluyorlar. Biliyorsunuz İshak İbni Rahavey'den ve diğer selef alimlerinden tek bir tane hadisi dahi inkar edenin kafir olacağına dair nakiller geliyor. Onlar bu nakilleri, bu hadisleri, selefin anlayışını dikkate almıyorlar. Bize Kur'an yeter diyorlar. Kur'an-ı Kerim diyorlar. Evet, Kur'an-ı Kerim. Ali İmran suresinin 31. ayeti ve daha nice ayetler var. Allah nasip kısmet ederse inşallah her birini tek tek incelemeye devam ederiz inşallah. Bu ayeti bir yere koysunlar.
De ki eğer Allah'ı sevdiğinizi iddia ediyorsanız bana tabi olun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Biz bu hadis inkarcılarına soruyoruz. Sizin hangi haliniz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın haline uyuyor? Siz hangi halinizle Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a itaat ediyorsunuz? Siz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir günde kaç tane sünnetini yerine getiriyorsunuz ki Allah Subhanahu ve Teala'yı sevdiğinizi iddia ediyorsunuz? Siz Allah Subhanahu ve Teala'ya olan sevgi iddianıza yalancısınız ve sizler Allah'ı sevmeyen, Resulüne itaat etmeyen kafirlersiniz. Evet, sizler Allah'ı sevmeyen, Resulüne de itaat etmeyen kafirlersiniz. Bunu ben demiyorum. Bunu Allah Subhanahu ve Teala Ali İmran suresinin hemen bir sonraki ayetinde, evet Kur'an Müslümanları bu ayetleri de okuyalım. Hani sözde Kur'an Müslümanları, sözde Kur'an-ı Kerim'e tutanan insanlar. Evet, bu ayetler de Kur'an-ı Kerim'de var. Bakın Allah Subhanahu ve Teala bir sonraki ayette, 32. ayette ne diyor? De ki Allah'a ve Resulüne itaat edin. Eğer onlar yüz çevirirlerse Allah kafirleri sevmez. Evet, Allah Subhanahu ve Teala sizleri kafirler olarak isimlendiriyor. De ki Allah'a ve Resulüne itaat edin. Eğer onlar yüz çevirirlerse Allah kafirleri sevmez. Bize Kur'an-ı Kerim yeter. Sünnetler sonradan uydurulmuştur. Sünnetlere ihtiyacımız yok diyenler. Evet, Allah'a itaat ettiniz diyelim Kur'an-ı Kerim'i alarak. Peki ya Resulüne nasıl itaat edeceksiniz? Derseniz ki bu hitap sahabeyeydi. Sahabe peygambere itaat ettiler, oldu bitti. Hani bu Kur'an-ı Kerim'in evrenselliği? Hani kıyamete kadar devam edecek oluşu? Böyle bir şey yok kardeşler. Bu emirler geneldir. Bu emirler herkesi bağlar. Ben Müslümanım diyen, ben Müslüman olmak istiyorum diyen herkesi bağlar. De ki Allah'a ve Resulüne itaat edin. Bakın ilk merhalede hani diyorsunuz ya biz Allah'a itaat ediyoruz. Siz Allah'ın Resulüne itaat edin emrine muhalefet ederek de Allah'a itaat etmiyorsunuz. Sizler Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a itaatten yüz çeviriyorsunuz. Ve Allah Subhanahu ve Teala sizleri yapmış olduğunuz bu fiilden dolayı kafirler diye isimlendiriyor. De ki Allah'a ve Resulüne itaat edin. Bakın Allah'a ve Resulüne itaat edin. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan sahih senetli bir hadis geldi. Yok işte bunu şu uydurdu, bunu bu uydurdu. Yok kıldı, yok tüydü, yok işte Mürtedin katlini inkar etti. Yok işte zinanın rejim cezasını inkar etti. Sen peygambere nasıl itaat ettin? Sen peygambere itaat etmedin ve Allah Subhanahu ve Teala seni bu itaatten yüz çevirdiğinden dolayı kafirler diye isimlendirdi. Evet, ayeti tekrardan okuyorum. Bunun gibi defalarca ve birçok ayet var. De ki Allah'a ve Resulüne itaat edin. Eğer onlar yüz çevirirlerse Allah kafirleri sevmez. Evet, kafirler diyor Allah Subhanahu ve Teala. Peygambere itaatten yüz çevirenleri Allah Subhanahu ve Teala kafirler diye isimlendiriyor. Evet. Bir başka ayette Allah Subhanahu ve Teala buyuruyor ki Peygamber ümmetine pis olan şeyleri